Herkese merhaba. Bugün uzun zamandır peşinde olduğum bir ürünü satın almak için A101'e gidiyoruz. Ürünümüz koltuk ısıtma. Bildiğiniz gibi soğuk kış aylarında araçlarımızda eğer koltuk ısıtma sistemi orijinal olarak yoksa özellikle de sabahları bu koltuklar pek hoş bir durumda olmuyor. Yani üşütüyor insanı. Bu sebeple koltuk ısıtma hani arabaya orijinal bir şekilde yaptırmak istedim ama ne yazık ki mümkün olmadı. Yani koltuk döşemeleri sökülecek, işte ona uygun klima paneli bulunacak vesaire vesaire. Yani astarı yüzünden pahalıya gelecekti. Yani harcayacağım paraya değer miydi değmez miydi orasını bilmiyorum işin gerçeği. Bu sebeple bayağı bir araştırma yaptım. Yani çok farklı şekillerde, fiyatlarda şeyler var. Koltuk ısıtmalar var. Kimisi hani oldukça uygun, 39 TL gibi bir fiyatı vardı. 36 mı 39 mu ne? Yalnız yorumlara baktığım zaman hiç hoş şeyler okumadım. İnsanların hani koltuklarının döşemeleri yanmış vesaire vesaire gibisinden yorumlar okumuştum. Bu sebeple biraz daha bakındım ve hani bu A101'de satılan, yani hangi markaya ait bilmiyorum ama ya Piranha'nındır ya da o türevde bir şeyin koltuk ısıtmasını buldum. Yorumlara baktım. YouTube'da bununla ilgili birkaç video da vardı. Kimse hani şikayet etmemiş. Performansından da oldukça memnun kalmışlar. Ben de beklemeye başladım. Bakalım ne zaman gelir diye. Şimdi işte bu bekleyiş son buldu. Şu an A101'e doğru gidiyoruz. Umarım bulabiliriz. Yani daha doğrusu bu tarz ürünleri çok az miktarda getiriyorlar. Bu sebeple bir de şeylik oluyor, bir yığılmalar vesaire oluyor. Ondan dolayı umarım hem bulabiliriz hem satın alabiliriz. Bulsak bile. Umarım dediğim gibi satın alırız. Cümleyi toparlayamadım. Ürünü eğer satın alabilirsem de ya bugün ya yarın. Zaten siz bu videoyu izlediğiniz zaman hani bir bütün halde seyredeceksiniz ama işte bugün satın alabilirsem ya bugün vaktim olursa bugün ya da yarın bir nasıl bir ürünmüş, nasıl kullanılıyor ona bakarız. Ne kadar sürede ısınıyor ona da bakarız. Şu an şöyle bir manzaram var. Bunu da size paylaşmak istiyorum bu arada.
Şöyle. Sıcaklığımız da -5 derece. Yani oldukça soğuk. Aracın koltukları kumaş olmasına rağmen araç ısınana kadar eğer hani acele bir yere gitmeniz gerekiyorsa arabayı çalıştırdınız, ilk bir devir düştü. Ve hani yolculuğa başlayacaksanız oldukça sıkıntılı oluyor. Yani insan üşüyor. Bu sebeple inşallah bu koltuk ısıtma işimizi görecek diye düşünüyorum. Şimdi 101'in önüne doğru gidelim. Ürünü satın alabilirsem oradan devam ederiz. Herkese yeniden merhaba. Bu pandemi dolayısıyla A101'ler, daha doğrusu çoğu market saat 10'da açılıyor. Bu sebeple birazcık bekledik. Ama beklemenin karşılığında aldık. Sadece 2 tane gelmişti. Yani apar topar bir şekilde aldık. Ha, değer mi değmez mi bilmiyorum. Ben bu ürünü denemek istediğim için bu kadar hevesli davranıyorum. Şu şekilde de ürünün bir şeyi var. Şöyle göstereyim. Kabı var. Güzel şık bir çantası var. Ürüne bakacağız. Hani şimdi biraz işlerim var. Onları halledeyim. Eğer işlerimi zamanında halledebilirsem bugün bu ürünü bir incelemesini yaparız. Ondan sonra da eğer başarılı bir ürünse de artık kullanıma sokarız. Şöyle bir hissiyatım var. Hani daha doğrusu dokunma hissiyatı olarak yani başta bir söyleyeyim. Hani böyle kumaş bir şey, bir yapısı var. O yüzden hani aracınız koltukları eğer kumaşsa pek sırıtacağını zannetmiyorum. Özellikle siyahlı grili bir döşemeye sahipse bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Şimdilik bu kadar. Sonrasında hani ürünün paketini açarken tekrar görüşmek üzere. Evet, gün bitmeden eve ulaşabildim. Bu da demek oluyor ki ürünümüzü test edebileceğiz. Satın aldığımda da göstermiştim. Şöyle bir çanta şeklinde, taşıması kolay bir şekilde ürün satılıyor. Hemen bakalım nerede? Şurada küçük cırtları var. Daha düğmeler mi diyeyim artık, neyse, çıt çıtlar. Onları açıyoruz. Şöyle hop, kutuyu da yırtmayalım. Allah, anahtar mı çıktı orada? Ne var? Ne çıktı? Bir şey düştü. Bir şey düştü ama ne düştü? Hop. Bakalım ne varmış. Oo, şöyle kancalarımız var. Umarım gözüküyordur. Bakayım. Evet. Şöyle kancalarımız mevcut. Bunlar bir dursun bakalım kenarda. Şöyle hop attık.
Şöyle ben de bir dışarı çıkayım. Hop. Ürünü daha rahat bir şekilde görelim. Hop, nereye gitti o? Hı. Ürünümüz bu şekilde. Bu arka tarafından başlayalım. Şöyle bir sürü kayışlar var. Koltuğun her tarafından sarmak için herhalde. Şöyle bir kodu var. Hani internette araştırmak isterseniz, aratmak isterseniz. De ben bunu arattırdığım zaman normal hani herhangi bir sitede bayağı pahalıydı. 200-300 lira gibi bir fiyatı vardı. Nasıl bu kadar fark oluyor? Hiçbir fikrim yok işin gerçeği. Şöyle bir görüntüsü var. Şöyle şu an hani hiçbir tarafını takmadan yerleştirelim. Şöyle genel açıyla baktığımız zaman keşke şuralarımda siyah olsaydı. O zaman kaynayıp giderdi arada diye düşünüyorum. Ama çok da abes durmadı. Hani maksat zaten Toto'yu ısıtmak. En düz tabirle. Şu şekilde bir bağlantı kısmı var. Çakmak girişine takacağız bunu. Şöyle ayar yapabiliyoruz. Yüksek ve alçak olmak üzere. İki kademesi bulunuyor. Şöyle ortaya aldığımız zaman da kapanıyor. Yüksek, alçak ve kapalı. Yani bilmiyorum, çok şey durmuyor. Malzeme olarak yumuşak, sünger bir malzeme sahip. Hani böyle rahatsız edici deri değil. Hani üşütmeyecek şekilde, daha sonra rahatsız etmeyecek şekilde bir yapısı var. Şurası zaten ezilmesin diye kabloyu. Benim avantajım şöyle güzel bir şekilde çakmaklık burada. Doğal olarak şey pek gözükmeyecek. Sadece koltuğun arka tarafında şeyler, bu bağlantı çentikleri gözükecek. O da yapacak bir şey yok. Şu biraz önce düşen nerede o? Nereye gitti onlar? Hoppa. Şu kancalarımızla sabitleyeceğiz. Birbirinin içine geçmiş durumdalar. Şöyle bakayım. Aynen. Şu şekilde 3 tane kancamız var. Bunlar sayesinde şöyle alt taraflara sabitleyeceğiz. Şu şekilde. Şimdi ben bunu bir kancalarını takayım. Çünkü hani hem kamerayı tutup hem gösterebileceğimi düşünmüyorum. Dediğim gibi kancalarını takayım. Tam olarak araçta nasıl duruyor? Buna bir bakalım. Ne yazık ki elimde bu uzaktan ölçüm yapabilen termometrelerden yok. Bu sebeple sadece hani benim sözümle ne kadar ısınıp ısınmadığını, ne kadar sürede ısınıp ısınmadığını göreceğiz. Yani saatle bunu göstermeye çalışacağım.
Sonrasında bir bu uzaktan ölçüm yapan termometrelerden birini elime geçirdiğim takdirde de şey olarak ne kadar sürede ısındığını daha realistik bir şekilde gösterebilirim size. Şimdi ben bu ürünün montajına bir geçeyim. Evet, ürünü koltuğa sabitledim. Hemen şöyle arka taraftan göstereyim. Şöyle iki tane kayışımız var. Bunlar koltuğun bu tarafında. Hani artık kendi aracınızın koltuğuna göre şekil alacaktır. Şimdi mesela benim koltuğun yan tarafları birazcık şu yan destekleri fazla olduğu için biraz şişik kaldı. Böyle tuhaf bir görüntüsü var. Alt taraftaki şeyleri de şöyle tekrar kancalarımızı göstereyim. Şu kancalarla 4 tane bundan. 2 tanesini şu ön tarafa aşağı koltuğun altında bir yere sabitledim. İsterseniz şu yan taraflardan da şu şekilde hani şu kayışları da sabitleyebilirsiniz. Ben gerek duymadım. Hatta bağlamasak bile olur. İşin gerçeği. Çünkü hani maksat araç ısınana kadar soğuk koltuğa temas etmemek. Şimdi hemen şu şarj kablomuzu çıkartalım. Şöyle çakmakla taktık. Kontağımızı da çevirelim. Nerede anahtarımız? Bir de anahtarımızı bulabilirsek. Heh, buldum. Şimdi şu zımbırtımız şöyle göstereyim. Tam ortada, kapalıda yani. Şöyle kalorifemizi kapatalım. Dışarısı da -2 dereceymiş. Şuradan radyomuzu kapatıp hatta dijitale alalım. Evet, şu an saatimiz 15:16. Hemen araçın dışına çıkıyorum. Şöyle çakmakla taktığımız zaman gördüğünüz gibi kırmızı bir ışık yanmaya başladı. Şimdi öncelikle yüksek ayarı aldım. Saatimizi tekrar gösteriyorum, 15:16 ve şu an cihaz çalışmaya başladı. Yani en azından öyle umuyorum. Orada çakmaklıktan kırmızı ışığı yanıyor. Şöyle ben de araç içerisine geçeyim. Şöyle kolçağımızı da kapatalım. Şu an 17 oldu. Üzerimde mont var. Şöyle güzelce de yerleştim koltuğuma. Sanki sürüş yapacakmışım gibi. Hatta arabayı çalıştıralım. Aküden yemeyelim boş boşuna.
Şu an için hafif bir ılıma oldu gibi. Evet. Mesela alt tarafta hafif bir ılıma oldu. Bakalım sırt bölgesinde de olacak mı? Yani şu an üzerimde dediğim gibi mont var. Bakalım montun üzerinden hissedebilecek miyim? O yüzden özellikle montla test ediyorum. Ne kadar bir ısı veriyor diye. Şu an mesela tam oturma kısmındaki pedler, ısı pedleri ılıttı bile. Yani şu an arabayı çalıştırdınız. Sonrasında hani hareket etmek zorunda kaldınız. Yaklaşık şu an mesela 18 oldu. Yaklaşık 2 dakikaya içerisinde, evet, şu an neredeyse bu soğukluk gitti. Daha sıcak. Aynen. Daha sıcak. Mesela benim de ısı hissetmeye başladım. Şöyle bakayım. Evet. Dediğim gibi yaklaşık 2-3 dakika içerisinde bu şeyler en azından soğukluğu aldı. Üşütmüyor. Yani şu an ben boşa konuşuyorum aslında. Çünkü bunu dereceyle göstermek daha kanıtlayıcı olur. Şu an benim sözümle bu şeyi yapmış oluyoruz. Mesela oturma kısmındaki pedler bayağı ısındı. Yani şu an ısısını çok net bir şekilde hissedebiliyorum. Bel kısmına tekrar bakıyorum. Bel kısmı da keza o şekilde. Yani mesela normal koltuk minderinden de hiçbir farkı yok. Sadece sıcak. Fark olarak bunu söyleyebilirim. Herhangi bir rahatsızlığı vesairesi yok. Böyle şey de yapmıyor. Böyle terletmeye gibi bir şey de yapmıyor. Şu an 19 oldu. Ve alenen sıcak. Yani cidden sıcak. Soğuk bir koltuğa oturmaktansa yani tercih edilebilir. Fiyatına gelecek olursak fiyatı şu an satın aldığım tarih olarak yani 21 Ocak 2021 tarihindeki fiyatı 59 TL idi. Bunun daha ucuz satıldığı zamanlar da olmuş galiba. Ama şu anki güncel fiyatı 59 TL. Yani 59 TL'lik bir ürün için bence gayet güzel. Şu an 20 oldu ve alenen sıcak. Şöyle saatimizde göstereyim. Alenen şu an oturduğum kısım sıcak. Bel kısmı da keza sıcak. Umarım altındaki döşemeye bir zararı olmaz. Yani bununla ilgili bir yorum okumadım. Yani şu an için tercih edilebilir gibi gözüküyor. Yani alternatif olarak normal orijinal koltuk ısıtmaya. Yani durum bu.
Bu video bu kadar. Yani eğer siz de aracınızda hani koltuk ısıtma opsiyonu yoksa, yani daha sonra bu opsiyona bir opsiyon olarak bu ürünü tercih edebilirsiniz. Nacizane hani diğer koltuk ısıtmalara göre bir tık daha hesaplı ve dediğim gibi olumsuz bir yorum okumadım bu ürünle ilgili. Siz de eğer dediğim gibi aracınıza şey etmek istiyorsanız, bir koltuk ısıtma eklemek istiyorsanız bu ürünü tercih edebilirsiniz deyip bu videonun da sonuna gelmiş olalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Bu ve bunun gibi yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmanız yeterli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.